Çekil. Kay yana. Oy. Yakaladım seni yine tablet oynarken.
Hmm.
Çirkin şey. Kız dışarı. Çık çık dışarı.
Ne?
Çık çık dışarı.
Bir şey yapmıyorum ki.
Sıkıştırıyorum boğazımı.
Yok.
Arkadaşlar kurtarın beni. Boğazımı sıkıştırıyor.
Ses diyor.
Bir şey yok. Bak bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen gene?
Paz oynuyorum bak.
Bir kafanı kaldır da bana bak.
Bu da burada paz oynuyor.
Ne pazusu?
Paz oynuyor.
Ne pazusu?
Bu burada paz oynuyor, ben burada.
Başımıza pazucu kesildin ha.
Şimdi bunu şey aradı, te- kız kardeşi aradı, dedi ki üç gün sonra sana geliyorum dedi kızım var.
Kimin kız kardeşi?
Bunu dedi ki ya şimdi bunun de bunun kız kardeşi de bunu
Oyunda. Bu nasıl bir oyun anam böyle? Kimin kız kardeşi kızım? O kim kızım?
anne anne.
Oyunda karakter mi?
Evet, bu annenin şey geliyor tamam mı, kardeşi yani çocuğunun da teyzesi dedi ki
Ee? Senin haberin olmadan.
hayır bir haftalığına dedi, size geliyorum dedi. Üç gün sonra yani size geliyorum dedi.
Ee?
Bu da onlar gelecek diye hazırlık yapıyorum şu anda.
Sen mi yapıyorsun, annem mi yapıyor?
Ben yaptırıyorum.
Sen yaptırıyorsun, anneye yardımcı oluyorsun ya.
Evet.
Vallahi işi bulmuş bu arkadaşlar, şuna bak. Akşama kadar böyle
Bak televizyonuma.
Toca Boca,
Televizyonuma bak, televizyonuma bak.
Pazu.
Bak şimdi dur sana ne göstereceğim.
Ama Pazu Toca Boca'nın şeyini attı, pabucunu.
Bak şimdi. Burayı gösterebilirim sana. Burada var oyunda. Burada. Bura yok. Burada var.
Ne anlatıyorsa, kim anlatıyorsa. Alo.
Alo.
Ben diyorum ki şu tableti bırak.
Niye?
Hadi.
Niye?
Sana dürüm ısmarlayayım gel.
Nerede?
Dürümcü de.
Tamam.
He?
Tamam.
Sonra bir de dondurma ısmarlayayım.
He.
Ama böyle akşama kadar almayacaksın tablet eline.
O sen de bana şey yapak mı?
Sen böyle akşama kadar tablet almayacaksın o zaman eline.
Bana bagi pantolon bakak.
Söz mü?
reels.
<laughs> O ne? Bir ekrana bakar mısın?
Bak.
Akşama kadar almayacaksın, tamam mı?
Aa, perde açmayı unutmuşuz.
Tablet almayacaksın eline, tamam mı akşama kadar? Şşt.
Ev bak. Dur. Dur. Şimdi sana evimi gezdireceğim. Ben bunu çöpe atmamışım şimdi.
Tamam vazgeçtim. Vazgeçtim. Dürüm yok.
Ya ya.
Allah! Telefon düşüyor. Dondurma da yok.
<laughs>
Yok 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 vazgeçtim yok. Değil mi arkadaşlar?
Tamam. Söz söz söz.
Yok. Ne sözü ne sözü yok.
Bıraktım. Attım.
Yok yok. Yok yok. Yok.
Baba. Baba baba.
Yok bence bence yok.
Ya.
Miyavlama. Bırak deyince niye bırakmıyorsun? Ne diyorsunuz?
Bıraktım.
Kabul edeyim mi?
Hı.
Çek onu ağzından yüzünden ya. Ekrandasın sen ya. Seyrediyorlar seni.
Tamam hadi.
Ne tamam abi? Söz mü almayacaksın akşama kadar?
Hazırlanayım mı?
İngilizce söz ne demek?
Niye İngilizce söyleyince söz olmuyor mu?
Ne demek sen onu söyle.
Hı? Sen ne kadar zekisin öyle.
<laughs> Çok zekiyim ben.
Hı? Hı? Deli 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 deli.
Söz. Söz.
Sakalın, sakalın da var bak, sakalın da var bak.
Bana sakal yakışıyor.
Sakalın da var, gördün mü? Sana yakışıyor sakal. Söz mü?
Ben.
Söz.
Ben.
Bak. Ben ısmarlarım. Dondurma ısmarlarım.
<laughs>
Tamam mı? Ama bugün hiç oynamayacağım.
Tamam ben sonra söyleyeceğim.
Tamam hadi öp babayı bir tane.
Tamam.
Oh.